Soma, korku ve bilim kurgu unsurlarını ustaca harmanlayan bir oyun olmanın ötesinde insan psikolojisinin en karanlık köşelerine ayna tutuyor. Kısa zaman önce geliştirilen bu oyun oyuncuları yalnızca korkutmakla kalmıyor. Aynı zamanda varoluşsal krizlerle de yüzleşmeye zorluyor. Soma oyunculara unutulmaz bir deneyim sunarken derin psikolojik ve felsefi temaları da çok ince bir şekilde işliyor. İşte bu unsurların benim üzerimde bıraktığı etkileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bence her insanoğlu bu oyunu hayatında bir kere oynamalı. Karşınızda Soma. Soma oyuncuları su altındaki bir araştırma tesisinde mahsur kalmış Simon'ın yerine koyuyor. Simon zihninin dijital bir kopyasının yaratıldığı gerçeğiyle yüzleşmeye çalışırken ben kimim ve gerçekten yaşıyor muyum gibi derin sorguları sormamızı sağlıyor. Bu oyunun atmosferi sürekli bir izolasyon ve çaresizlik hissi oluşturuyor. Derin deniz altındaki karanlık ve dar koridorlar yalnızlık ve umutsuzluk duygularımızı bayağı bir arttırıyor. Yani bu ortam oyuncuların yalnızlık duygularını ve izole edilmiş olma hissini daha yoğun bir şekilde hissetmelerine neden oluyor. İnsan psikolojisinde uzun süreli izolasyon, anksiyete ve depresyon gibi duygusal sorunlara yol açabiliyor. Bu noktada Soma bu durumu ustaca simüle ederek oyuncuları kendi zihinlerinin sınırlarını keşfetmeye zorluyor. Oyun her saniyesinde bizi beyin fırtınasına çağırıyor. Oyunun atmosferi sürekli bir tehdit ve tehlike hissi oluştururken oyuncuların kendi korkularıyla yüzleşmeleri için küçük bir pencere açıyor. Bu oyunun en sevdiğim yanlarından biri oynayan herkesin kendi içinde sorguladığı soruların farklı şekilde cevaplanması. Oyunda insan bilincinin makinelerde var olup olmayacağı ve bu makinelerin insan haklarına sahip olup olmayacağı gibi ilginç sorularla da karşılaşıyoruz. Belki bu sorular oyuncuların kendi içsel sorgulamalarını ve bu sorgulamalardan doğan sorunlarla başa çıkmasına sebep oluyor. Örneğin oyuncular bir bilinç kopyasını kurtarmak için bir başkasını feda etmek zorunda kalabiliyor. Bu tür kararlar oyuncuların empati, ahlak ve insan olmanın anlamı üzerine derinlemesine düşünmelerine yol açıyor. Oyuncular bilinç aktarımı ve dijital ölümsüzlük kavramlarıyla yüzleşirken gerçek ve yapay arasındaki çizgiyi sorguluyor. Simon'ın karşılaştığı içsel durumlar oyuncuların düşünce ve zihinsel olarak kendi değerlerini ve ahlaki inançlarını sorgulamalarına neden oluyor. Soma aynı zamanda travmanın ve anıların insan psikolojisi üzerindeki etkilerini de derin bir şekilde işliyor. Simon'ın yaşadığı kazanın ardından yaşadığı travma Ve bu travmanın dijital bir kopya olarak yeniden canlanması oyuncuların travmatik anılarının insan zihninde nasıl kalıcı izler bırakabileceğini keşfetmelerine yardımcı oluyor. Bu durum oyuncuların kendi travmaları ve bu travmaların günlük yaşamlarındaki etkileri üzerine düşünmelerine neden oluyor. Oyuncular Simon'ın yaşadığı travmanın etkilerini keşfederken kendi travmatik deneyimlerini ve bu deneyimlerin zihinsel sağlıklarını ve etkilerini sorgulama fırsatı buluyor. Yani aslında Simon biziz. O dijital dünyada sadece 0 ve 1'den oluşmuş bir anekdot değil. Onun yaşadıkları bizi öyle etkiliyor ki onun yaşadıklarını yaşarken empati kurmamak imkansız. Böylesine derin bir etkiyi karşı tarafa iletmek ne kadar zor düşünebiliyor musunuz? Hele de empati kurmanın inanılmaz derecede zor bir hale geldiği şu günümüzde. S.O.M.A insanlık ve teknoloji arasındaki çatışmayı öyle bir ele alıyor ki oyunda insanlar ve makineler arasında sınırların zorlandığı bir dünya sunuluyor. İnsan bilincinin makinelerde var olabileceği fikri oyuncuları hem teknolojiye hayranlık duymaya hem de ondan korkmaya zorluyor. Bu durum biz oyuncuların teknolojiye olan bakış açılarını bayağı bir etkiliyor. Gelecekte insanlık ile teknoloji arasındaki ilişkinin nasıl evrileceğini düşünsenize. Simon'ın zihinsel kopyasının farklı bir bedenle nasıl başa çıktığını gözlemliyoruz. Kimlik, kişilik, bu kavramların hepsi üzerine yeniden bir hayat kuruluyor. Simon'ın kendi kimliğini ve varlığını sorgulaması bizim de kendi kimliğimizi ve kişiliğimizi sorgulamamıza neden oluyor. Bazen bir insanın kendini tanıması yarım asır sürerken bazısı ölüm döşeğinde kendini tanıyor. Bu süreç gerçekten çok zorlu ve meşakkatli. Ama bu varoluşsal krizler yaşadığımız şu 2 saatte kendi kişiliğimizi tanımaya çalıştığımız o ritüel çok derin anlamlar kazanıyor. S.O.M.A yalnızca bir korku oyunu olmanın ötesinde bir başyapıt. İnsan bilinci, varoluş gibi derin konuları çiğnemeden yutturuyor. Oyun boyunca derin bir felsefik yolculuk yapıyoruz. Bu yolculuk oyuncuların kendi bilinçlerinin derinliklerinde kaybolmalarına ve insan olmanın gerçek anlamını keşfetmelerine olanak tanıyor. Sizce insan zihninin bir kopyasını bir robota aktarmak ne kadar doğru? Zamanı dolmuş ve ölmesi gereken bir beyin ne kadar devam ettirilebilir? Etse bile o aynı kişi midir? Peki aynı kişi olsa bile duyguları aynı mı kalacak? İşte bu oyunu oynarken bu ve buna benzer yüzlerce soruyu kendime defalarca sordum. S.O.M.A gerçekten hayatınızı etkileyebilecek, hatta değiştirebilecek bir başyapıt. Ve bence herkesin bu soruları hayatı boyunca kendine bir kere sorması gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Okay, ready when you are. Just hit the button and we're off.
But we need to transfer our minds to the Ark.
We also need to make sure it launches at all, so I tied them to a single switch. Just push the button and we're off.
T minus 30 seconds.
Here we go. No turning back.
Thank you, Simon.
Don't mention it.
It's an amazing thing you did. And I want you to know I appreciate it.
Time, 20 seconds.
What's the matter with the upload?
Just give it a second.
Thought you guys would have better bandwidth in the future.
10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
You gotta be kidding me! Come on, load! Yeah! Yes! Fuck yeah! We made it! <laughs> Woo!
1.
I'm still here. We're still here. Catherine? Catherine?
I'm here.
What the hell happened? What went wrong?
Nothing. They're out there, among the stars. We're here.
No. We were getting on the Ark. I saw it. It finished loading just before it launched.
Yeah, I saw.
Then why are we still here?
Simon, I can't keep telling you how it works. You won't listen. You know why we're here. You were copied onto the Ark. You just didn't carry over. You lost the coin toss. We both did. Just like Simon at Omicron, just like the man who died in Toronto 100 years ago.
No, no, no. This is bullshit. We came all this way. We launched the Ark.
I know it sucks, but our copies are up there. Catherine and Simon are both safe on the Ark. Be happy for them.
Are you crazy? We're gonna die down here with those fuckers living at large on a spaceship. They're not us. They're not us.
I'm sorry you feel that way, Simon. I'm proud of what we did. We made sure that something of the hundreds of thousands of years of human history survives, that something lives on.
No, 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 no. Fuck this. Fuck. Fuck this. Fuck you. Fuck you, Catherine. You lied. And I believed in you. I trusted you. You said we're getting on the fucking Ark.
We are on the Ark, you idiot! I didn't lie. I can't be responsible for your goddamn ignorance. You
Fuck! Catherine? Please don't leave me alone. Catherine? Catherine?